Merhaba, Almanya'da tüketici kredileri, ev kredileri ertelenecek mi? Bu konuyu ele alacağız. Sayın Avukat Memet Kılıç, Yeşiller Partisi 17. dönem Federal Almanya Milletvekili Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oktan Beyciğim. Size ve izleyicilerimize iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kiralarla ilgili küçük de olsa bir düzenleme yapıldı. 6 ay boyunca ödemezseniz evden atılamayacaksınız ama borcunuz baki kalacak şeklinde. Bu pakette dar gelirlilere yönelik çok fazla, özellikle bordrolu çalışanlara, sosyal yardım alanlara yönelik çok fazla imkan yok. Hatta hiç imkan yok eleştirileri var. Bu krediler bunlardan biriydi.
Evet.
O noktada sizin bilginize başvuracağız. Efendim, korona nedeniyle işler düştüyse, işten atıldıysa bir insan veya işte iş yeri sahibi işleri azaldıysa kredilerini, ev kredisi, tüketici kredisi ve benzeri kredilerini erteleme imkanı var mı? Yasa koyucu ne diyor bu noktada?
Bu çok önemli bir soru çünkü şu an hakikaten birçok insan bu konuda kaygılılar. Yasa koyucu bu konuda bir düzenleme yaptı ve Alman Genel İşlem Şartları Yasası'nın 240. Maddesine bir üçüncü fıkra ekledi ve belli koşullarda insanların kredi borçlarının 3 ay boyunca, yani 1 Nisan 30 Haziran tarihleri arasında ertelenmesine karar verdi. Buradaki en önemli iki koşul şunlar. Bir tanesi bu kredi sözleşmesinin 15 Mart 2020'den önce yapılmış bir sözleşme olması. Yani tam bu döneme denk gelmemesi, bir gün önce yapılmış olmaması ki genellikle kredi sözleşmeleri bizi izleyenler o noktada olacaktır. İkincisi ise kişinin bu korona salgını nedeniyle ekonomik bir sıkıntıya düşmüş olması. Zaten geçmişte devam eden bir sıkıntıyı kapsamıyor yani. Bunu kanıtlaması durumunda bu önümüzdeki 3 ay kredisini erteleyebilecek bankaya olan borcunu ve bankada kredi sözleşmesini mesela iptal edemeyecek ve bu dönem için faiz talep edemeyecek. Bu çok önemli bir düzenleme. Kanun koyucu ayrıca bir yetki de verdi hükümete. Kanun hükmünde kararname çıkararak bu önlemi 30 Eylül'e kadar gerekirse uzatma yetkisi de verdi. Ama şu an 1 Nisan ile 30 Haziran tarihlerinin arasını kapsayan bir durum söz konusu efendim.
Yani Almanya'da 15 Mart tarihinden önce kredi almış olanların kredileri 1 Nisan'dan 30 Haziran'a kadar 3 ay boyunca ertelendi diyebilir miyiz?
Evet, ama tabii ki hakikaten bir sıkıntıya düşmüşlerse, ekonomik sıkıntıya, bir ellerinde paraları olanları kapsamıyor bu.
Ha, evet, evet. Hı hı.
Çünkü bu hemen kısa süreli incelenmese de sonradan incelenecektir. Bir de bu İşveren kredilerini değil de tüketici kredilerini kapsıyor.
Hı hı.
Yani ama bir işveren, diyelim ki kişi işveren, hani restoran işletiyor, şusu busu, ama özel kredi almışsa, örneğin bir ev almak için, bir araba almak için, iş yerine ait olmayan bir araba almak için krediyle bir şey almışsa bu onu da kapsar. Ama önemli olan hakikaten ödeme zorluğu çekmesi, kendisi ve nafakasından sorumlu olduğu aile bireylerinin geçimini idame ettiremeyecek duruma düşmüş olması ve bunun da bu korona salgının nedeniyle ortaya çıkmış olması gibi iki önemli koşul var tabii.
Evet, bir örnekle müsaade ederseniz ben toparlayayım. Net anlamış mıyız? Yanlışsam siz düzeltin lütfen. Bir iş yerimiz var veya bir yerde çalışıyoruz. Korona salgını olduğu için işler azaldı. Bizi de işten çıkardılar. İşçiydik, işten çıkardılar. Veya işte küçük bir dükkanımız vardı. Artık satış yapamaz hale geldik. İşlerimiz düştü. Bu noktada özel kredilerimiz için, şirket kredileri değil, özel kredileri için 3 aylık faizsiz erteleme başvurusu yapabiliriz bankaya ve banka bunu yasal olarak kabul etmek zorunda değil mi efendim? Çünkü kanun bu şekilde düzenlendi. Herhangi bir faiz uygulamadan bizim ödemelerimizi 3 ay ertelemek zorunda banka. Ama kişisel ödemeleri. Ancak diyelim biz kargo işi yapan bir şirketimiz vardı. Şimdi kargolar gönderilmesi daha çok hızlandığı için bu süreçte işlerimiz arttı. Biz de gidip fırsat bu fırsattır 3 ay bunu erteleyelim de bu parayı değerlendirelim, borsada faizde işletelim diyemiyoruz. O noktada geçerli değil. Gelir kaybı mutlaka olması gerekiyor. Peki efendim diyelim özel işimizi kaybettik ama hesabımızda da işte 50 bin avro daha evvelden biriktirdiğimiz para vardı. Yine diyemiyoruz değil mi bunu ertelensin diye? Çünkü gücümüz devam ediyor. O noktada nedir?
Evet, hakikaten öyle. Bu düzenleme diyor ki kişinin kendi olanakları varsa öncelikle kendi olanaklarıyla bu zorluğu aşmak durumunda. Ama o olanağı yoksa ve hakikaten kendi geçimini ve geçiminden sorumlu olduğu aile bireylerinin geçimini sağlayamayacak duruma düşecekse o krediyi ödediği takdirde o zaman bu sıkıntı doğar diyor. Bir istisna da şöyle getirilmiş, taksitleri 200 avronun üzerinde olanları kapsıyor. 200 avronun altında olanları kapsamıyor bu şey. Daha çok ev kredileri, araba kredileri gibi bu kredileri kapsar. Bu da tabii ki önemli bir yardım tabii bu dönemde.
Evet. Peki efendim bu özel varlıklar, hani imkanlar aslında biraz yoruma açık bir konu. Şimdi Almanya'da bir banka hesabında para olan da özel bir varlığı var sayılır. Ama mesela memlekette işte dededen kalan 20 dönüm arazisi var. Hiçbir alakası yok. Ona bir getirisi de yok. Teyzeoğulları işletiyor. Öyle çok var çünkü Almanya'da biliyorsunuz. Hani köyde bir ev var falan. Onlar da sayılır mı burada özel varlık? Yani önce onları sat da gel derler mi acaba o noktada ne düşünüyorsunuz?
Kanunun sistematiğine baktığımızda böyle bir mantık görmemiz gerekir hakikaten. Çünkü biliyorsunuz Almanya'da vergi hukuku anlamında Welteinkommensprinzip denen dünya geliri prensibi söz konusudur. Yani Almanya'da oturan, ikametgahı Almanya'da olan ve burada bir şey talep eden kişinin dünyadaki bütün geliri dikkate alınır. Vergi hukuku anlamında da öyledir. Onun için ben böyle yorumlamamızın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Hakikaten dünyanın neresinde bir mal varlığınız varsa önce ona yönelmeniz gerekir. Çünkü devletin öncelikli hedefi burada tüketiciyi kısa süreli bir sıkıntıdan kurtarmak ve kendi olanağıyla aşamıyorsa o noktada devreye girmek gibi bir amacı var, hedefi var. O nedenle bu konuya dikkat etmek gerekir. Onun dışında da böyle bir olanağınız varken hemen bir an önce bankayla bağ kurup eğer ödeme sıkıntınız varsa bunu iletip koşulları önlerine koyup kabul etmelerini sağlamanız gerekir.
Ama banka bunu reddedemeyecek bu noktada yasal düzenleme olduğu için. Peki bir örnek bir form var mı yoksa basit bir dilekçeyle veya e-mail ile bunu yapabilir mi insanlar?
Bu şu ana kadar bir forma bağlanmış değil. Çünkü bağlanması da zordur. İnsanların kredi aldıkları yerler farklı farklı olabilir. Sadece bankadan kredi almıyorlar. İnsanlar özel bir kredi de almış olabilirler. Hatta kanun koyucu ona da dikkat etmiş. Diyor ki taraflara bakılır. Yani birisini korumak öbürünü daha büyük bir sıkıntıya sokacaksa o zaman bundan yararlanamaz kişi diyor. Diyelim ki siz bir büyük bankadan değil de özel bir kişiden kredi almışsınız ve her ay 300 euro kredi borcu ödüyorsunuz. Bunu da kapsar ama sizin kredi aldığınız kişiyi daha büyük bir sıkıntıya sokacaksa o zaman bu yasadan yararlanamıyorsunuz. Ama tabii ki bizi izleyenlerin birçoğunun genel konusu genellikle bir bankadan kredi alma çerçevesindedir. Ve bankalar bu durumda tüketicilere göre daha güçlü pozisyonda kabul edilen enstitüsyonlardır. O nedenle siz koşullarınızı önlerine koyduğunuzda buna hayır diyemeyecek bankalar. Çünkü çok daha iyi bir konumdalar. İkincisi de zaten bir başka paketle de onlara 400 milyarlık bir ek kredi sağlama yükümlülüğü altına girdi zaten Almanya. Onlar sıkıntıya girerse zaten o devreye girecek. O nedenle bankada kredisi olanlar bu söylediğimiz koşulları yerine getiriyorlarsa, yani gelirlerinde ciddi bir düşüş, außergewöhnliche diyor kanun koyucu, bir düşüş olmuşsa korona nedeniyle tüketici kredisi almışlarsa, bunu ödemekte sıkıntı çekiyorlarsa bankaya başvurduklarında banka bunu reddedemeyecek. Çünkü kanun koyucu bunu kanunla tespit etmiş.
Evet, örneğin ev alıp da bunu kiraya veren, bu kiradan kaynaklanan buradan gelen geliriyle evin kredi taksitlerini ödeyen bir kişi, şimdi kiracılara 6 ay kira ödememe şeklinde bir imkan tanındığı için, gerçi orada da borç geri kalacak. Yani hani kirayı ödemeseniz sadece evden çıkarılamayacaksınız. Kirayı eninde sonunda ödemek mecburiyetindesiniz. Onu da hatırlatalım yeri gelmişken. Ama ev sahibi eğer bu nedenle banka kredisini ödeyemiyorsa, ben korona nedeniyle gelirim azaldı, sıkıntıya düştüm, ödeyemiyorum deyip 3 ay ertelettirebilecek. O da aslında pozitif bir düzenleme. Belçika bunu 6 ay yapmışlar, Eylül'e kadar. Ama siz belirttiniz, Haziran sonunda yeniden uzatılabilir eğer ekonomideki sıkıntı bu şekilde devam ederse. Peki Sayın Kılıç, unuttuğumuz, eksik bıraktığımız bir nokta var mı eklemek istediğiniz?
Siz bunu çok güzel bir özetlediniz bana göre. Bir de şu vardır, belki akıllara gelir. Peki biz bu borcu ertelersek faiz ödemek zorunda kalır mıyız ek? Hayır, kanun koyucu ek faiz ödemek zorunda değilsiniz diyor. Bu çok önemli bir fark tabii ki. O 3 ay geciktirdiğiniz için.
Evet.
Bu çok önemli bir fark ama aksi takdirde söylediğiniz gibi ve çok güzel özetlediniz. Borç devam ediyor ama ertelenmiş oluyor. Bu sıkıntılı dönemi aşmak için bir erteleme yapılmış oluyor. Bu konuda ben size bir bilgi notu göndereceğim. Onu siz bu yeni kurduğunuz YouTube kanalının altına bilgi notu olarak koyarsınız. Oradan da tekrar izleyiciler, akıllarında kalmayanlar oraya bakarak yararlanırlar. Ve siz şimdi yeni bir YouTube kanalı kurdunuz. Daha önceki kanallarınıza üye olan arkadaşlarımıza tavsiye ederim ve rica ederim. Bu kanala da abone olsunlar ki kendilerine bir ekonomik yükü yoktur aboneliğin. Bu kanalda biz başka bilgi notları yayınladığımızda listelerinde kendilerine gözüksün, yeni bir video yayınladığımızı görsünler. Aşağıda abone ol butonuna basabilirler. İyi günler diliyorum efendim.
Evet Sayın Kılıç, çok teşekkür ediyoruz. Hem bilgi notlarını hem sizin şahsi kanalınızın linkini de biz koyalım yorum kısmına ve giriş kısmında. Abone olmak isteyen takipçilerimiz de oradan takip edebilirler. Burada daha çok bir sosyal paylaşım platformu gibi aşağıda bu konu hakkında deneyimi olanlar yazarlarsa yorum kısmına, o da hareketli bir tartışma ortamı bize sağlar. Ve herkes de örneğin bir kişi dilekçe yazmıştır. O dilekçeyi paylaşabilir. Oradan diğerleri işte benzer bir şey yazabilirler. Bilgi paylaşımı şeklinde bu zor günleri umarım hep birlikte dayanışmayla atlatacağız. Yeniden güzel günlere kavuşacağız. Çok teşekkürler tekrar katkılarınız için. Bir sonraki yayında görüşmek üzere efendim.
Memnuniyetle. İyi günler efendim.
Hoşça kalın.